Eğri duruyorsunuz. Bugün Aa, önce selam. Geçen gün TikTok'ta gezinirken şey gördüm. Aa, bu arada Instagram hesabımı yazayım, gene unutmayayım. Bu, bunu editlerken ki halime söylüyorum. Yani bunu videoya almam büyük ihtimalle. O zaman niye gene size söylüyorum. Neyse, TikTok'ta dolaşırken korku oyunu falan varmış. Ben de çok korkak bir insanım aslında. Aşırı korkağım. Bir şey olursa, o olmasa bile elim ayağım titrer, şey yapamam böyle. Kalbim hızlı hızlı atar. O yüzden dedim ki ben bu korku oyununu oynayayım. Hep beraber. E, İngilizce herhalde. First name'i gireyim. Eda. Hadi başlıyoruz. Bismillah. Ay kız, ne kadar tatlı gözüküyorum. Kamera mamera her şey açıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, pişman olacak bir şey yapıyorsam lütfen bir sinyal gönderir misin şu dakikada? Bir anda bir şey çıkacak, korkuyorum. Bir anda o korkunç kadın çıkarsa. Ay çişim de var, altıma yaparım gerçekten.
Connecting.
Hi kız, ne yapıyorsun?
Hi.
Ne yapıyorsun? Ne oldu? Bir kork...
Whoa.
Oh. Hey.
Hey. You can can you hear me?
Hı hı.
Yeah, no, I wasn't expecting this at all.
What do you think we're supposed to
Ay, benim sesim gelmiyormuş.
Would they have gotten my number? Oh my god.
Ne oldu kız, bir şey diyeceğim.
Did you like type it in?
Arkanda biri var kız, arkanda biri var. Ay yalnız sevgilin olduğunu söylememiştim. Ben seni lezbiyen sanıyordum bu arada.
There's something moving behind you.
Sem, sana ne nerede oldum? Allah Allah.
Yeah.
See that?
Bir şey diyeceğim, biri sana yaklaşıyor. Ariana, ben bakamayacağım. Seninle tanışmak güzeldi. Daha fazla dayanamıyorum. Yaklaşıyor. Daha da yaklaşıyor. Oradan oraya bir gelemeden. Ay bir şey diyeceğim. Artık Ariana öldü bence.
Yeah. Yeah. Uh, something's definitely controlling it. <clears throat> That's not me, so I am out of here. See you later.
Sam. Kanka arkanda biri var. Gördüm vallahi bak. Sanırım Sam de ölüyor. Sofya, ikimiz kaldık. Ben bununla uğraşamam. Benim canımı alın. Ben huzur içinde öleyim. Arkamda bir şey mi var?
There's something behind you.
Aa, tatlı bir şeye benziyor ha. Iy, uzaklaş benden.
There's something.
Ay! Sofya, bir sen kaldın. Ölmedim ben, merak etme. Bir şey diyeyim mi? Herkese aynı adam mı geldi? Tatlı birine de benziyor. <laughs> Sen var ya az şerefsiz değilsin ha.
Ben böyle hayat... Aa, bir tane daha var. Iı, sen de neden arkadaş olmuşum ben? Hey Tim. Aa, hey Liza. Gözlerine bayıldım.
Hey.
Çok güzeller.
My name is Alex. Who wants to play lollipop?
Disconnecting.
Wow. Evet, bu kadarmış. Bir kere Sofya gerçekten kalleş bir arkadaşmış. Nereden bulduysam o salak saçma insanları. Ariana'ya üzüldüm. İlk önce o gitti. Bir daha yapsak farklı olmuyor değil mi? Bir daha yapalım. Hey girl.
Whoa.
Wow, neden her seferinde aynı tepkiyi veriyorsun?
Hey.
Ne kadar şaşırdın.
You can you can you hear me?
Yes yes evet.
Yeah.
Ya hı hı.
Ooh. Oh god, I don't know if I can do this, guys.
Bu şarkıyı kim açtı ya? Ne zevksiz bir insan.
Got a text.
Kim? Oha, kim attı? Sofya sensin değil mi gene?
How would they have gotten my number?
Senin ağzına tüküreyim. Hep imposter sen çıkıyorsun bak.
It in?
Gene ilk önce Ariana gidiyor. Bir şey değil mi? Şununla bir şey yapabilir miyiz artık? O çocuk çok yakışıklı. O arkadaki kimse yakışıklı. Ben gördüm, burada kasları var.
There's something.
Ay, merak etme, o gelene kadar bir yarım saat geçiyor gerçekten. Ay gene göremedim. Senin rahatlığına bak. Biraz keşke şey yapsan. Ee, ilgi çekmeye çalışıyor ya. Gerçekten ben asla anlamadım. Bir ay benim de aha bana da geliyor.
There's something behind you.
Evet sevgilim.
Night the music seems so loud. I wish that we could lose.
Ha bir şey diyeceğim. Biz çıktıktan sonra niye hala ağlamaya devam ediyor? Hani kimi kandırıyorsun artık daha? Öldük yani. Ne çirkin bir yaratık. İyi. Bu kadarmış. Bunu kameraya geri takıyorum. Hayal kırıklığına uğradım ya. Üf, hemen bitti. Arkamdaki tatlı çocuktu. <laughs> Kasları falan da vardı ayrıca. O kadar kas meraklısı değilim ama hani vücudu güzeldi. Bilmiyorum, Sam de tatlı çocuktu. Ha, güzel oyundu. <sighs> Öyle bye, görüşürüz. <laughs> Ne saçma video.